Herkese merhabalar. Yeni sezon öncesi klasik bir şekilde sızıntı dönemindeyiz. Yeni koleksiyonumuzun sezon başında gelecek olan koleksiyonumuzun hem bıçağı hem de vandalı sızdırıldı. Koleksiyonumuz Kuronami olarak adlandırılıyor ve dediğim gibi koleksiyon içerisinde bir tane vandal bulunacak. Şu an vandalın görüntüsünü karşınızda görüyorsunuz. Bunlar sızıntı görseller olduğu için tabii ki de kalitesiz olabilir. Sol tarafa baktığınız zaman yani klasik bir şekilde renk seçeneklerini görüyorsunuz. dört renk seçeneğimiz bulunuyor. Şu an gördüğünüz yağmacının moruna benzer olan renk seçeneği bir renk seçeneği. Yani R P harcayarak açıyorsunuz. Normal koleksiyonun default rengi ise yeşil. Yine yağmacı gibi beyaz ve siyah renk seçeneklerinin bulunacağını da anlıyoruz. Bu Vandal'ın dışında koleksiyon içerisinde Şerif'in de bulunacağı söyleniyor ama ben bu videoyu çektiğim sırada Şerif'in herhangi bir görüntüsü ortaya çıkmadı. Tabii ki de bu Vandal, Şerif ve bıçağın yanına iki silah daha gelecek. Bu sabah bir shorts paylaşmıştım ve bu shorts'ta bıçağımızın ne tarz bir yapıya sahip olacağını sizlerle paylaşmıştım. Bıçağımız Kuronami no Yaiba olarak adlandırılıyor. Bu kısmı birkaç kere çekmem gerekti. Telaffuzu benim için gerçekten zor. Çift el zincirli bir bıçak, son gelen ışık muhafızları ikiye benzer bir tutuşa sahip. Muhtemelen çekiş şekli de ışık muhafızları ikinin bıçağına benzer olacaktır ama ben inceleme animasyonunun farklı olacağını düşünüyorum. Belki böyle bir zincirinden tutup sallama animasyonuna vesaire sahip olacaktır diye düşünüyorum. Bunlar muhtemelen erken erken erişim istemcisinden sızmış görüntüler. Dolayısıyla hani Vandal'dan koleksiyonun fiyat sınıflandırmasını anlayamıyoruz. Ama Valorant'ı, Riot Games'i biliyorsunuz. Ben bu koleksiyonun pek yedi bin yüzlük bir koleksiyon olacağını zannetmiyorum. Renk seçenekleri var. Tahminimce de animasyonu böyle bastıkları bir koleksiyon olacaktır. Hani ben bir sekiz bin yedi yüzlük bir koleksiyon bekliyorum açıkçası. Bu arada tekrar söylüyorum, bu koleksiyonumuz sekizinci bölüm birinci kısmın başında gelecek. Bu güncellemede dokuz on Ocak'ta Türkiye'ye on Ocak'ta gelecek. Sıradaki koleksiyonumuz Hatıralar Geçidi beş koleksiyonu olacak. Bu Hatıralar Geçidi koleksiyonunun da yirmi yedi Aralık'ta vitrine eklenmesi bekleniyor. Şimdilik sızıntılara göre durum bu şekilde. Siz neler düşünüyorsunuz? İlk etap görüntülerinden, sızan görüntülerden ilk düşünceleriniz neler? Bunları yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiğinizden ve abone olduğunuzdan emin olun.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?